Yeni bir bulmaca sorusuyla beraberiz. on beş artı beş kırk beş, on iki artı altı yirmi dört, on artı dört yirmi beş, sekiz artı iki kaç eşittir diye soruyor. Burada bakıyoruz on beş, beş toplamlarından gidecek olursak, yani ilk bileşene A, ikinci bileşene B diyecek olursak, A artı B'den bir işleme gidecek olursak on beşte beşi toplarız. yirmi eder. on iki ile altıyı toplarız. on sekiz eder. on sekizin altı fazlası ama yirminin yirmi beş fazlası. Burada on ile dördü toplasak on dört. Buradan bir sonuca gitmemiz pek mümkün değil gibi. E, farklarından gidecek olsak A eksi B farkından on beş eksi beş on eder. onun e, dört buçuk katı, yani dokuz bölü iki ile çarparsak buradan kırk beşi bulurum. on ikiden altı çıkarırsam altı olur. altının dokuz bölü iki katını alacak olursam altı kere dokuz elli dört. ikiye bölersem yirmi yedi. Buradan bir sonuç yine olmadı. O zaman bunların kuvvetini alırsam acaba çözüme gidebilir miyim? Yani A'nın karesini alayım. A'nın karesini alırsam on beşin karesi on beş çarpı on beş iki yüz yirmi beş. on ikinin karesini alsak on iki çarpı on iki yüz kırk dört. Evet, onun karesini alsak on çarpı on yüz. Bunlara baktığım zaman iki yüz yirmi beş beşe bölünebilir. yüz kırk dört altıya bölünebilir. yüz dörde bölünebilir. Demek ki bizim kuralımız muhtemelen A kare bölü B şeklinde olmalı. İlki için hemen deneyelim. on beşin karesi. Hesap ettik biz burada zaten. on beşin karesi bölü beş. Yani iki yüz yirmi beş bölü beş. Buradan kırk beş sonucunu buluruz. İlkini sağladı. İkinci için bakalım. on ikinin karesi bölü altı. Yani yüz kırk dört bölü altı. yüz kırk dördü altıya bölersek on dörtte altı iki defa, yirmi dörtte dört defa. Evet, ikinci için de sağladı. Üçüncü için bakıyoruz. onun karesi bölü dört. Bu da yüz bölü dörttür. yüzde dörde bölersek yirmi beş eder. Demek ki üçüncüsünden sağladı. Artık bizim için istenene geldik. O da sekizin karesi bölü iki olacak. sekizin karesi sekiz çarpı sekizden altmış dört bölü ikidir. Buradan otuz iki sonucunu buluruz ki bu bizim bulmacamızın doğru cevabıdır.